Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim. Ee, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı sunum yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere bu videomda e, DENT Coin ile alakalı beklentilerimi, e, grafiğin bana verdiği şemaları sizlere sunmak istedim. Size göstermek istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, DENT Coin bayağıdan beri böyle bir e, düşüş trendinde gidiyordu. Hatta sizlere şöyle bir e, zaman açısından ne kadar zamandır gittiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dokuz otuz gündür arkadaşlar, bir aydır e, düşüş trendindeydi. Şöyle bakın, şuradan şöyle sağlam bir düşüş yaptı. E, şu düşüşün gereği, bakın şu düşüşün gereği normal şartlarda benim beklentim şu noktalardaki alımdan sonra, bakın bu noktalardaki alımdan sonra tamamen beklentim şu yöndeydi arkadaşlar. Şöyle şu yöndeydi. Şurada bir V yapmasını bekliyordum. Fakat ne oldu? Burada bir V yapmadı arkadaşlar. Burada da neyi görmüş olduk? Bakın şurada da e, ters V mevcut arkadaşlar. Ters V mevcut. Bu ters V e, arkadaşlar, bunda da şunu söyleyebilirim sizlere. Ters V olayında bir düşüş trendine gireceğinin habercisidir arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şu alan kadar, tekrar şu yükseldiği alan kadar şöyle bir düşmesi de söz konusu olabilir. Fakat Dent'in, Dent'in ben böyle bir şekilde düşeceğini düşünmüyorum. Sebebine gelince arkadaşlar, Dent Coin'de biliyorsunuz e, kilitli kalan bayağı arkadaşımız var. Yani hani tepelerden yakalandı. Hala bir aylık bir süreçte kilitli bir şekilde kaldı, yani çıkamıyorlar. Zarar satışı da yapmıyorlar. E şimdi arkadaşlar bu açıdan baktığımızda, bakın bu açıdan baktığımızda şöyle biraz daha genişletelim. Şurada ben bir W formasyonu olabileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Düşünmüyor değilim. Peki bu W formasyonu olacak olursa ne olacak arkadaşlar? Bakın şöyle söyleyebilirim sizlere. Ee, şuradan şöyle yapalım. Bakın W formasyonu gereği şu anda biz şu noktadayız. Şu noktadan şöyle tekrardan bir geri çekilme yaşayıp, tekrardan bir geri çekilme yaşayıp şu noktaya kadar, şu noktaya kadar bir geri çekilme yaşayıp arkadaşlar. Buradan sonra tekrardan şöyle ufak ufak yukarı yönlü çıkmasını ben bekliyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi biz bu e, coin'de alımları nereden yapabiliriz? Bakın benim için en güzel alım noktası şudur arkadaşlar. Boyun bölgesi. Şuradaki bu boyun bölgesi en iyi alım noktasıdır. Yani şurada bir mum kapanışı görürsem buradan yukarı yönlü alımımı yaparım. Ve aşağı yukarı arkadaşlar yüzde kırk dört bir karımı yapar çıkarım. Fakat riski seven arkadaşlar için söylüyorum. Şu noktaya indiği anda alımınızı yapıp şu alanda bir stop loss koyabilirsiniz kendinize. Fakat stop loss koyarken şuradaki iğnelemeyi aman unutmayın. Çünkü niye diyeceksiniz? Şuradan alırsınız. Şu iğnelemenin bir tık altına stop loss koyun ki olur da tekrardan şöyle bir iğneleme mevcut olursa sizin stopunuzu patlatmasın. Yani iğneleme gelir, daha sonrasından şöyle bir çıkış yapar. Ee, ne olmuş olur? Siz burada stopunuzu patlatmış olursunuz. Siz kar edemezken işte sizin elinizden e, coin'inizi alır, başkaları kar eder. DENT Coin'de e, bu şekilde bu noktalarda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan ben çizimlerimi bir kaldırayım. Sizler için bir de Fibonacci çekelim arkadaşlar. Alttan yukarıya doğru. Şimdi Fibonacci gereği de bakın şöyle çekiyorum. Fibonacci gereği de arkadaşlar bakın bizim destek noktamız, pardon şurası neymiş bize? Direnç noktasıymış arkadaşlar. Özür diliyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım ki netliğini görelim. Bakın Fibonacci gereği bizim son destek noktamız, bakın çok güzel çalışmış arkadaşlar. Hani Fibonacci gerçekten de güzel çalışan bir e, teknik araçtır. Bakın şurası bizim en son destek noktamızdır. Zaten Bollinger Bandlarına baktığımda Bollinger Band alt bandı da yine aynı şu noktayı göstermekte. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? Biz şuradan şöyle düşüp şuradan tekrardan bir desteğimizi alırsak, bakın şurada birinci dibimiz var. Şurada ikinci dibimiz oluşacak. Ve bu formasyon gereği de bakın bu formasyon gereği de ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Şurayı biz tepe noktamız kabul edersek, şurayı da şöyle dip noktamız kabul edersek yine şu çıkışı biz yakalayacağız. Bakın şurada da zaten yine Fibonacci seviyelerine denk getiriyor. Onun için arkadaşlar alım ve satım noktalarını güzel belirlemekte fayda vardır diye düşünüyorum. Olası şu seviyelerden aldım da oldu ki düşmeye başladı arkadaşlar. Düşmeye başladı. Zaten şöyle şu şekilde bir tepe yaptık. Dibine şöyle düştü. Farz edelim şöyle düştü. Şu şekilde bir tepe yaptıysa zaten DENT artık bu saatten sonra bizim için bitmiştir diyebilirim. Çünkü düşme trendine girmiş, kendini kurtaramamıştır derim. Fakat Dent'te böyle bir şey olacağını da tahmin etmiyorum.
Bunu da baştan belirtelim arkadaşlar. Videonun çok fazla uzun sürmesini de istemiyorum. Fakat anlatacak şeyler de var arkadaşlar. Şöyle tüm çizim araçlarını kaldır diyelim. Şuradan bir de Gann kutusunu devreye sokalım. Yani Gann karesi. Şöyle Gann karesini de devreye bir sokalım. Bakın şurası bizim dibimiz. Şurası da bizim yükselişimiz. Bakın burada bize ne veriyor? Günlük banttayız ya arkadaşlar. Diyor ki sen şuradan düşüşünü gerçekleştirdin. Bak şu alan şöyle biraz daha şu şekilde yaparsak işin esası kayıyor arkadaşlar. Kaymasa sizlere daha net bir şekilde gösterebilirim. Ee, bakın şöyle yapacağım. Şöyle biraz ufaltacağım arkadaşlar ve e, şu ayara getirip şuradan sıfırdan bir Gann e, karesi çekeceğim. Evet, şu seviye bizim için ideal. Şu seviye bizim için ideal. Bakın bize burada ne veriyor arkadaşlar? Şurada diyor ki şu kutucuğun içerisinden, şu karenin içerisinden çıktığında artık senin yeni bir trende başlaman lazım. Bunu söylüyor bize. Yani bu zaman dilimini artık sen geçirdin, yeni bir trende girmen gerekiyor. Gann karesindeki birinci kural, hızlı giden coinler şu alanda yükselişini sağlar. Temiz ve güzel giden coinler şu alanda yükselişini sağlar. Yani şu şekilde geldi ya, şuradan şöyle yukarı yönlü dönüp gitmesi gerekiyordu. Yavaş gidecek coinler de şu alandan yükselişini sağlar arkadaşlar. Biz şu anda düşüş trendinde olduğumuz için, düşüş trendinde olduğumuz için şu alandan belki şu noktalardan tekrardan oraya doğru çıkabiliriz. Böyle bir şey de olabilir. Bunu da netleştirmenin şöyle bir yolu var arkadaşlar. Ben tabi e, Gann karesini e, çizerken, yani Gann karesini kullanırken ne yaptım arkadaşlar? Şuradan ölçeklemeyi kilitlemedim. Bakın ölçekleme, otomatik ölçeklendir diyelim. Daha sonrasından da ölçeği kilitle diyelim. Tamam diyelim. Şu anda bizim ölçeğimiz kilitli. Yani bizim kullanacağımız şu Gann karesindeki, hatta şuradan kullansak bize daha temizini verir. Bakın zaten tam nokta atışı seviyeye bizi getiriyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Doğru yerden de çektiğimizi düşünüyorum. Bakın. Şu alanda bakın şu anda daha temiz ve net gözüküyor. Video biraz uzuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bu anlamda, hani e, bilmeniz gerektiği için bunlardan bahsediyorum. Bakın şu alanda Biz ne dedik? Hızlı giden coinler şu alanda gider. Bakın şuradaki üçgen noktasında arkadaşlar. Ne olmuş? DENT hızlı gitmiş. Doğru mu? Bak hızlı gitmiş. Şu alanda hızlı gitmiş. Daha sonraki düştüğü seviye şu alan arkadaşlar. Ve şurası sabit, stabil gidebileceği aralıktır arkadaşlar. Yani buradan ne olur? Artık e, grafiklere, formasyonlara göre şöyle şekil alıp şöyle yukarı yönlü gidecektir. Fakat şöyle bir olasılık da var. Bakın şuradan eğer ki şu alana düşerse, şuradaki şu üçgenimize düşerse arkadaşlar, şu üçgen içerisine düşerse, bu üçgen içerisi biraz tehlikeli bir üçgen içerisidir. Burada artık düşüş eyleminin başladığını söyleyebilirim ve buradan geri yükselmeleri çok çok yavaş olur. Yani belki bizim e, uzun bir zamanımızı alabilir. Fakat şu an için DENT gördüğünüz gibi Gann karesi çok güzel çalışmış. Şu noktalara çarpmış, yükselmiş, çarpmış, yükselecek arkadaşlar. Yani buradan sonra ben yükselişin geleceğini e, düşünüyorum. Onun için DENT Coin'i e, sizlere bu şekilde videoda da göstermek istedim. Yine e, destek direnç seviyelerini falan e, burada belirleriz arkadaşlar. Problem değil. Fakat tam net evet DENT Coin oldu dediğim anda sizler için tekrardan bir video daha paylaşacağım, çekeceğim arkadaşlar. Ee, herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım herkes çok kazanır. Ee, bir sonraki videomda yine size e, C H Z Coin ile alakalı bir paylaşım yapacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirlerse bana da katkıda bulunmuş olurlar arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.